Merhaba arkadaşlar, ben Serhan Sizlerle Skywars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Skywars'a önce bir girelim. Çekilin la. Lo lo lo. Aa, beni attı. Şuraya azıcık turta toplayayım. Ya bu server hiç sevmiyorum. Niye? Niye? Bu server hiç sevmiyorum. Kesin birinci olamam. Hadi başlasana ya, kaç tane turta topladım mübarek. Mübareğim, kaç tane turta topladım ya. Bakayım kaç tane toplamışım. on tane turta topladım. Acıyın lan acıyın. O güzel, bu güzel, bu güzel. Tahta süper güzel. Şuraya gitmek için o kadar tahta bana yetmez. Şöyle birazcık etrafta dolaşam. Dur şunları ben bir giyeyim. Adamları turtayla da alacağım. Turta adam. Hastik. Öl, öl lan, öl lan. Ağzını kırdım. Öl lan. Sana yumrukla dalıyorum bak. Anın. Sana, senin ağzını ettim. Kek. Ben süper P PvP'ciyimdir. Ağzını kırarım senin. Süper. Ana bana kılıç attı. Salak. Yemin ediyorum geri zekalı. Geri... Neredesin? Mal. Sen benim anca üç kalbimi mi götürdün? Aldım adamı. Aa, öleceğim. Vurma. Vurma. Öldü. Neyse. Lobiye dön. Ölüyordu adamın. Kaç kalbi kaldı? K T ne yazıyor? Dur lan. Blokum yok. Ya abi adamın bir buçuk kalbi var. İsmet R G'nin fanı var. Lan yapmayın lan. Vallahi döveceğim ha. Yürü git. Yürü lan. Yürü lan. Aa, girdim. Gene mi seyirci olarak girdim. Ortaya düşeceğim. Hadi beni ortaya düşür. Gözünü seveyim. Ya bunun serverlar çok iyi. Hadi beni ortaya düşür. Düşmedim. Chest'i açabiliyor muyum? Hayır. Niye ben böyle bir yere düştüm? Envanterim nerede benim? Tamam. Nerede benim kitim ya? Nerede? Nerede? Ha, Assassin kit. Al şunu. Tamam, aldım. Adam öldüğünde arkana bak diyor. Sahtaran.
Gene mi ya? Şöyle şeyler yapma oyun. Geri gel. Yapma şöyle şeyler oyun ya. Adam akıllı server at. Assassin kitim hala duruyor değil mi benim? Aynen duruyor. Allah! Atarsan döverim. Şerefsiz. Lan atma. Alın lan. Hı, döverim hepinizi, al. Aa girdim. Aa güzel server bu. Sakın bug olmasın. Oh güzel güzel server'a girdim. Server iyi server. Tamam güzel server'a girdim ya. Server güzel server. Yapana helal olsun, seviyorum ben bu server. Ya keşke takımlı Skywars da olsa ya tablette ama yok. Ana. Ben uçma açmışım. Yaşasın, hack açtım. Kapak olsun. Hack'ım var benim. Hacker'ım ben. Uç. Hadi uç. Uçamıyorum. Bu ne? Oha. Bilgisayara döndüm. Oo, shift yapabiliyorum. Proyum. Oo, bilgisayar oldum. Hacker'ım ben. Korkun benden. Hacker oldum. Ben hacker'ım. My name is a hacker. Neyse alsın. Korkun benden. Oo süper. Korkun benden. My name is a hacker. It's my... Tamam. It is you the mother. Korkun benden. My name is the hacker. Ve adam ortaya gitmiş. Umarım oku yoktur. Shift yapamıyorum ben. Ana buna basılı tutunca shift oluyormuş lan. Ben bunu bilmiyordum. Aa shift'i çözdüm. Vay anasını. Vay anasını. Ben böyle oynayamam ki. Git git git. Abi ama ne yapayım, ben böyle oynayamam ki. Geri gel. Ben öyle... Ana çocuğun bebeği var neyse. Ya ben öyle oynayamam ki. Ne biçim saçmalık lan o, böyle basılı tuttum mu? Ne biçim saçmalık lan o? Bilgisayarda mı oynuyoruz? Neyse sanki bilgisayarda oynuyoruz ha. Bilgisayarda oynar gibi yapıyorum.
Nasıl bir bug'dır bu? Süper bug. Ay. Aha. Aha bu ne lan? Aa! Neyse geri gel geri gel. Gelsene lan. Gelmiyorum. Ha, tamam geldim. Neredesiniz? Hı. Tamam. Aslında slash hop yazarak da gidiyor dönebilirim sanırım lobiye. Lan ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Çekilin ben gireceğim. Abi yürü git. Bu videoda beşinci videoda e, Skywars'ın kodunu aşağı yazacağım. Ve yine hiç sevmediğim server çıktı. Kaç el oynadık lan biz? Hepsi hiçbirinde de birinci olamadım ha. Neyse. Hadi gidelim, bak camları kırıyorum. Uuu, proyum ben. Uuu. Bakayım camları kırınca elime turta geliyor mu dedim de gelmiyormuş. Haydi beni başla başla başla. Anan. Benim. Chestler benim. Oo süper süper süper. Süper süper. En güzel bölüm başlıyor. Yanıma uzan seyredelim. Ha, tamam. Şunu da giy. Gel lan. Gel lan, yiyor mu lan senin? Diamond kılıcım var elimde. Seni yiyor sanki. Diamond kılıcım var lan. Gel gel gel. Kodumun. Mal ya, diamond kılıcım var benim. Adam geliyor bana dalıyor. Hı, burada altın chestplate varmış, ver. Full set oldum, tamam. Abi burada yemekler var, alırım. Havanız kim oğlum ya? Şunları at bir ya, bu ne? Dur bloklara ihtiyacım var, ver bloklar. Diamond kılıcım var lan, havanız kime? Alayını keserim, dalayını deserim. Dur şöyle bir elma yiyeyim, canım da olsun. İyi, bu elde kazanacağız gibi. Çünkü diamond kılıcım var. It is a diamond sword. Diamond sword'unuz varsa garanti kazanacaksınız. Onu. Ha burada da chest var. Diamond pantolon, zincir kapalı. Benim. Güzel güzel yayın var. Şöyle bir envanter düzeninde yaptık mı süper olur. Ee, şunu şuraya alayım, bir giyeyim.
Benim de mi kavalım dönmedi? Aynen aynen. Bakayım bir adam gibi bir chestplate çıktı. Şöyle birazcık etrafı dolaşayım bakayım bir. Ya da ben direkt ortaya gideceğim. Ortaya gidiyorum ben. Dur şurada da chest var. Alınmış bir chest. Tamam, ben direkt ortaya gidiyorum. Haydi bakalım. Ortaya gideyim. Ortada adam gibi. O da, ortada bayağı bir chest var, güzel güzel. Bir küfür etmiş, iyi ki görmedim. Siz görmüşsünüzdür. Ama görmediniz varsayıyorum ben. Şöyle bir gidelim azıcık. Bu Z Diamond Sword, T T Z Diamond Sword. İnşallah blok yeter ya. Korkuyorum yetmeyecek diye. Yetmezse atlarım diyeceğim de atlayamam da neyse. Ha, yetecek yetecek. Yetmezse şuraya atlarım gerçi ben. Atlayacağım aynen. Korkuyorum. Dur lan şuraya bir kum mu koysam? Kır lan kumu. Kum ne iş? Hadi atlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Süper parkur yaparım. Lan shift'ten çık. Hı. Hı. Kendimi döveceğim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yüzüme vurmaktan yüzüm acıdı. En azından ikinci olduk ya, o da iyidir. Elma ne lan? Neyse dönelim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.